Alya Patisserie'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır unu ve pirinç unuyla e, yapacağımız e, ballı cevizli bir kurabiye yapacağız birlikte. İsterseniz e, malzemelerle başlayalım. yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağımız var. Bir yumurta beyazı, iki yemek kaşığı pirinç unu, iki yemek kaşığı mısır unu, yedi yemek kaşığı pudra şekeri, bir su bardağı kadar dövülmüş ceviz, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da bal, e, süreceğiz kurabiyemizin üzerine. dört su bardağı da unumuz var. İsterseniz şimdi başlayalım. İlk önce oda ısısında olan tereyağı, yumurta beyazı, pudra şekerimiz ve mısır unumuzu bir kaba alıyoruz. Pirinç unumuzu da ekleyip bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Vanilya ve unumuzu daha sonra ilave edeceğiz. Şimdi bu karışımı krema haline gelene kadar karıştırıyoruz. İsterseniz siz margarin de kullanabilirsiniz. Mutlaka oda ısısında olması şart. Oda ısısında yağ demek, e, elimize sürdüğümüz krem gibi yumuşak kıvamda olması demek. Kısa bir, küçük bir püf noktası bu da. Buna dikkat edelim. Evet. İlk ön malzemelerimizi karıştırdık. Vanilyamızı, unumuzu da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Bu kurabiyemizde kabartma tozu yok.
Karıştırma kabımızda biraz yoğurmakta zorlanabiliriz. Çünkü içinde mısır unu ve pirinç unu var. Tezgahımızın üzerine alarak hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz şu anda hazır. Oda ısısında kullandığımız katı yağlarda tariflerimizde çok uzun uzun yoğurmuyoruz. Elimizin ısısıyla erimeye başlayacaktır. Ee, ölçü farklılaşacaktır. Daha fazla un eklememiz gerekecektir. O yüzden hamur bütünleştiği an e, yoğurma işlemini bitiriyoruz. Evet, yoğurduğumuz hamuru iki yağlı kağıt arasında açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz bir hamurumuz oldu. Ee, şimdi yuvarlak iki kalıpla keseceğiz. Ee, ben de bu şekilde yuvarlak bir kalıp vardı. Siz bir çay bardağıyla da kesebilirsiniz. Kurabiyenizin daha büyük olmasını istiyorsanız bir su bardağıyla da rahatlıkla kesebilirsiniz. Pişirme kağıdı serilmiş bir fırın tepsisine kurabiyelerimizi yerleştireceğiz.
Bu şekilde açıp tepsiye dizdikten sonra bir kat düz olarak yerleştireceğim. Diğer katı ortalarındaki kısmı keserek alacağım. Bu kestiğim kısmı diğer kurabiyenin üzerine kapatacağım çünkü. Orta kısmında bal ve ceviz ekleyeceğiz. Gayet görüntüsü de şık. Bir sıra düz bırakıyorum. İkinci sırayı orta, ortasını kesiyorum. Burayı düz bırakıyorum. Evet, kurabiyelerimizi yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında hafif pembeleşene kadar pişirdik. Şimdi bal ve ceviz eklemelerini yapacağız. Önce ortasını açmadığımız kurabiyemizi üzerine bir yumurta fırçası yardımıyla bal sürüyoruz. Çok kenarlarına çıkarmamaya dikkat edin. Diğer ortasını kestiğimiz kurabiye parçamızı üzerine yapıştırıyoruz. En son ortasına ince dövülmüş ceviz ekleyerek hafif bastırıyoruz.